Aa, bu bir tek taş. Hiç gerek yoktu ama.
Benimle evlenir misin Esma Sultan?
Şimdi ben senin kardeşin değil miyim?
Kardeşimsin, kardeşimsin de.
Nasıl düşünürsün benim Güney'e ihanet edebileceğimi?
Kusura bakmayın beyefendi. İçeri giremezsiniz. Özellikle bu kılıkla.
Bu kılıkta mı?
Burası özel bir kulüp. Herkesi alamıyoruz. Özellikle varoşlar.
Günlüğümü okuduğunu biliyorum.
Hadi be.
Körpecik bir kız olarak evden uzaklaşmak beni de ürkütüyor ama Dizel Beyciğim. Biri Allah'ın emriyle mi dedi?
Mevzuyu kopardık. Çocuğu ezdik, ilaç ettik yani, anladın mı? Onu unutamayacağı bir ders verdik.
Bizim bu elçinin o pis varoş faresi Ceyhun'dan kesinlikle soğumasını sağlamamız lazım.
İster yeşili, ister pembe, ister kırmızıya boyatırım. Seni ilgilendirmez, tamam mı? Ama Alice beyaz saçlı erkeklerden hoşlanıyor. O yüzden gittim beyaza boyattım. Hem bu kızı ben sana kaptırmam, anladın mı?
İşlem tamam galiba.
Şimdi Günçiçek'in sana karşı bir şey hissetmediğini biliyoruz hepimiz. Senin Günçiçek'e karşı hissettiğin bir şey var mı?
Pis Yedili yeni bölümüyle çarşamba akşamı Show TV'de.